kırk beş kilometre mesafede olan baraj, bölge jeopolitiğinin önemli bir bileşeni olacak.
Olması, yeşillendirilmesiyle muhteşem bir şey oldu. Peki Hasankeyf'te ne yapacak?
Birazdan sizlerin talimatıyla son yolculuğunda yapacak. Yaklaşık bir e, altı yedi dakika sürecek. Ben öncelikle gerçekten Hasankeyf zat halinizde söylediği gibi müthiş bir butik ilçe oldu. Artık bir mimarisiyle yapıldı. Bu yeni tarihi eserlerin taşınmasıyla da birlikte gerçekten bir kültür adası olacak. Bir arkeopark olacak gerçek anlamda.
Bu videoları kendisine sunacağız. Ee, yoğun olduğu için gelemedi ama böylece birlikte değerli misafirlerle birlikte e, bu tarihi ana e, şahit olacağız. Ve şu anda türbeye, e, türbenin yeni yerine indirme ve tespit işlemleri biraz sonra yapılacak. Bir de Orman Su İşleri Bakanlığı olarak e, sizle bir, birlikte bütün tarihi eserleri korumaya hazırız. Sayın Valim, yalnız sizden bir şey rica edeceğim. Bunun etrafını bunu hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ne güzel.
Ben sizi
Peki, teşekkür ediyoruz. Herkese alkışlıyoruz. Sağ olun.